Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gazi Efe, bu güzel bir video çekiyorum. Bugün arkadaşlar yanımda Muzo var, Görkem var. Siz neredesiniz Muzo ile Görkem?
Bak şuna bıraktım sana.
Siz neredesiniz?
Evet, siz neredesiniz? Aldım. Ben kızı öldürürüm.
Siz neredesiniz? Muzo sen kısa mısın? Görkem sen neredesin?
Lan bak evi bile girelim.
Görkem seni gördüm ben. Görkem seni gördüm. Geliyorum. Sen yerinde dur, seni gördüm.
Sen Abi sen benim arkamdasın.
Muzo ben Muzo ben senin yanına geliyorum, tamam mı?
Kızın arabasını çaldım. Abim.
Muzo ben yanına geliyorum, tamam mı? Seni öldür, onu öldüreceğiz. Görkem sen de git oraya. Bak kaçıncı ev biliyor musun?
Sen sen bir taneden kayboldu.
Görkem ben çünkü evi geldim. Muzo evi de kilitlemiş salak. Görkem neden ben kay...
Sen nasıl geldin?
Evi de kilitlemiş salak ya. Arkadaşlar o adam, o kız bizi öldürmüştü. Bu da arabasını çal, arabasını arabasını.
Muzu.
Bu da arabasını çalalım.
O benim araba.
Hayır. Bu da araba sürülmüyor.
Siz neredesiniz?
Arabayı kilitlemiş. Ya Görkem. Sen Görkem Roblox'cu olamayacaksın.
Evet gerçekten.
Al. Bu da arabasını kilitlemiş manyak.
Tam manyak tam.
O evi de kilitlemiş. Ha kapı açık Muzo. Bak ki bunu soyacağım, bunu soyacağım. Muzo ben içeri girdim, sen de içeri gir.
Dur ben de geliyorum. Daha açık mı kapı?
Lan beni öldürdü salak.
Lan ben giremiyorum.
Muzo beni öldürdü lan.
Ben de. Ben diyemiyorum valla.
Getir ben sizi.
Muzu da diyemiyor.
Girilmiyor. Oğlum ben öldüm. Geliyorum sizin yanınıza. Arkadaşlar bu tür bu bu kız bizi
Abi beni de abi beni de gördü.
oğlum kapıyı pe, kapıyı kilitlemiş kilitlemiş.
Belki giremiyor.
Du, du, oğlum duvar gir.
Abi beni de gördü. Benimki diyemiyor valla.
Benimki de girilmiyor. Oğlum oğlum seni öldüreceğim lan.
Yok bende de giremiyor. Ateş ediyorum gözüm.
<laughs> Ay.
Lan beni öldürdü.
<laughs> Gel.
Beni de.
<laughs> Oğlum lan.
Ben bayıldım.
Lan bittim lan. Aa, beni de öldürdü. Arkadaşlar nasıl olur?
Ben seni gördüm. Ben biliyorum.
Ben de bu da ben tekrar gidiyorum oraya.
Buzu.
Ben tekrar git geldim.
Benim şeyim buzu.
Heh. Bu da bunu öldüreceğim ben. Bu da bunu öldüreceğim. Bu da sık sık. Muzo.
Ee,
Kız burada. Kız burada. Muzo.
abi ben gidiyorum.
Muzo. Muzo geri geri geri. Muzo vur şuna vur.
Giremiyor, giremiyor.
Oğlum ya girin.
Benimki de hep zıplıyor.
Yok sen telefon. Oyundan çık, yeniden başla.
Ha?
Oğlum sen bitti lan. Bu beni öldürdü.
Benim nasıl oldu çıktım.
Beni öldürdü. Görkem sen neredesin?
Sen yeniden çık dedin.
Ha Görkem seni gördüm. Bu sen misin? Pembe bisikleti mi bindin sen?
Evet.
Tamam ben de senin önündeyim. Ben oraya gideceğim.
Hep şey ettim bir daha.
Muzo benim şarjım bitiyor. Gelin içeri girelim. Gelin. Muzo. Muzo. Gelin içeri girelim. Benim şarjım bitiyor. Arkadaşlar durun beş. Arkadaşlar geri geldim. Muzo ben bu kızı öldüreceğim.
Ya.
Ya Görkem.
Geri ısıracağım.
Ben Aynen benim şarj makinem ne yaptı?
Ki?
Ulan Aden. Ulan Aden.
Görkem bak kedi ısıracak.
Arkadaşlar durun beş. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görkem ve Muzo gitti. Oyundan çıktılar. Siz de bu videoya like atıp abone olun. Sizleri çok seviyorum. Hepinize bay bay. Ve bay bay. Ya rezil olduk yine ya.